Burada şu an açmakta bulunduğumuz
Türk-Amerikan toplumu Ahıska Türklerinin yetmiş dokuz yıl önceki sürgününü anmak için Maryland eyaletinin Hagerstown şehrindeki Ahıska Türk-Amerikan Kültür Merkezi'nde buluştu. Merkezin açılışını Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan yaptı. Törene Azerbaycan ve Özbekistan Büyükelçi Yardımcıları, Türk-Amerikan toplumunun temsilcileri de katıldı. Merkezde Diyanet İşleri Başkanlığı temsilcisinin yönetiminde bir de cami bulunuyor.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Törende Dünya Ahıska Türkleri Birliği A B D temsilcisi Şuhrat Temirov, yirmi sekiz Eylül'de vefat eden Azerbaycan eski milletvekili Ganire Paşayeva'nın Ahıska şiirini okudu.
Ahıska, sen talan olmuş Türk yurdunun gözü yaşlı maralısın. Evladından ayrı düşmüş anne gibi yaralısın. Ahıska, yitirme ümidini bir günde olsa, gelecek senin de altın çağların.
Temirov, tarihin yeni nesillere hatırlatılması gerektiğini belirterek Ahıska mirasına sahip çıkan Türkiye'ye minnettar olduklarını söyledi. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan da Anadolu'nun Ahıska Türklerinin de vatanı olduğunu hatırlatarak vatandaşlık işlemlerinin hızla devam ettiğini belirtti.
Sürgünün yetmiş dokuzuncu yılını yaşıyoruz. Allah bizlere, hiçbirimize bir daha sürgün göstermesin. Artık sizlerin de sadece Amerika'da değil ama asıl Türkiye'de bir vatanınız var.
Ahıska Türkleri Sovyetler Birliği döneminde Stalin tarafından on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte sürgün edildi. yüz bin civarında Ahıska Türk'ünün çoğu yolda hastalık ve açlıktan yaşamını yitirdi. Sürgün edilenlerin torunları Türkiye ve diğer ülkelerde hayata tutundular, başarılı oldular. Bugün dünyanın dört bir yanında altı yüz bin Ahıska Türk'ü yaşıyor.